Tiroid hormonu kullananlar için bilgi veriyorum. Biliyorsunuz çeşitli markalar var. Sonuçta bu ilaçların etken maddeleri hep aynıdır. Levotiroksin yani T4'tür ilaçlar. Bu ilaçların sonuçta o ham maddenin ilaç haline gelmesi için çeşitli kimyasal işlemlerden geçilir. Bu kimyasallar işlemler sırasında da kiminde işte laktoz, kiminde sorbitol, mannitol gibi bir takım maddeler kullanılır. Mesela laktoza karşı anormal duyarlılığı olan bir hasta işte X markalı ilaç ona dokunabilir. Bu ilacın kötü olduğu anlamına gelmez. Çünkü ham madde aynıdır. Yani bir ilacın Avrupa olması, işte yabancı olması onun iyi olduğu anlamına da gelmemektedir. Diyelim ki yüzlük ilaç kullanıyorsunuz. Şimdi dünya standartlarına göre yüzlük ilaçtaki bir tabletteki etken maddenin 95 mikrogramla 105 arasında olması gerekiyor. Eğer yüzlük ilaçta ölçüldüğünde 80 mikrogramlık bir etken madde varsa bu ilaç uluslararası kurallara göre uygun değildir. Şimdi bizim yani piyasada olan ve sizin kullandığınız ilaçların bir şekilde işte denetimi yapıldığı için eğer yüzlükse bu diyelim ki 90 ile 110 etken madde olacak şekilde ayarlanıyor. Şimdi son zamanlarda bir Fransa'da yayılan yanlış bir şey vardı, inanış vardı. İşte ilaçlar şey oldu, değişti, içi değişti, dışı değişti diye. Bu doğru değil. Burada aslında firma bu güven aralıklarını daha daralttı. Çünkü işte 50, 75, 100, 125 gibi çok sık aralıkta ilaçlar olduğu için mesela yüzlük ilacı işte 98 ile 102 mikrogram gibi aralığını çok daraltmış oldu. Yani aslında daha güvenilir hale getirdi o etken maddeyi. O nedenle ilaçlar arasında bütünüyle bakıldığı zaman etken madde açısından bir fark yoktur. Yabancı ilaç da daha iyidir diye bir bilgi yanlıştır.